Merhabalar arkadaşlar, ben Cemdeniz ve bugün sizlerle arkadaşlar <clears throat> eee C S G O'da bedava e, depositsiz skin sitelerini inceleyeceğiz. İlk başta çoğu kişinin bildiği C S G O fast nokta com var. E, burada C S G O fast nokta com var. Ama şurada C S G O fast nokta ru, e, C S G O fast nokta com kapa-, kapalı herhalde, giremiyoruz. Bilmiyorum ben de. E, girmeyi denemiştim ama girilmedi. E, o yüzden ben size C S G O fast nokta ru'yu vereceğim. Siteye giriyorsunuz abi. Şurada Steam'e giriş yapıyorsunuz. E, size on coin falan veriyor galiba girişinizde. Ya da elli coin, hatırlamıyorum. E, buradan neredeydi? Settings'ten miydi? Yok, bir dakika. Bir yerden doğru da nereden? Hmm. Sürekli de reklam çıkıyor Google'da. Neyse, ben bulamadım. Ee, ama siz bulabilirsiniz. Ee, burada bir şey vardı. Heh, Erno. Heh. Ee, ben size kendi linkimi vereceğim. Ee, linkime girerek e, size e, şey gire, gelebilir. Ee, coin gelecek e, ve e, eğer linkten girmezseniz şu kodu girebilirsiniz. E, girerseniz de yeni coin gelir size. E, buradan burada klasik game var, fast game var, double game var. Şu ikisini anlamadım. Bunlar ne? Şu fast game galiba üçlü jackpot. Klasik game'de bildiğimiz jackpot. Ee, slot match bets var. Abi delireceğim. Match bets var. Ee, match bets maç atıyorlar. Siz bunlara yatırıyorsunuz. Ee, slot game var. Slot game'i bir türlü çözemedim. Anlamadım. Çok değişik bir şey. Burada diyorlar böyle bıçak kazanmış falan. Falan. Hiç anlamadım ben bunu. Geçin. Buradan geliyorsunuz abi double'a. Double'da güzel güzel oynuyorsunuz, katlıyorsunuz. yüz elli falan yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buradan. Ay delireceğim. Fırlayacağım artık siteye ya.
Buradan geliyoruz. İşte bak, bakın burada P doksan Shape var. Mesela bu, buna bakalım kaç paraymış. P doksan Shape Boot. Bakalım bu neymiş? Field tested. Bakıyoruz dört yüz otuz sekiz. Bunu çekiyoruz buradan. yüz on, yüz on sekiz coin. Neredeyse hiçbir şey yani. Oyuna başladığınızda elli veriyor zaten size. İkinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz arkadaşlar skinup nokta g g. Ee, skinup nokta g g'ye giriyorsunuz. Ee, burada buranın normal mantığı Crash. Ee, burada Crash var, Roulette var, Mines var ve Dice var. Ee, Dice hemen anlat. Ha, Dice daha gelmemiş. Ee, buraya depozit depozitsiz bu arada bütün siteler buradaki. Ee, store bakalım store'a ne kadar geniş bir store'u. Ya da ilk önce giriyorsunuz arkadaşlar siteye. Referrals bölümüne giriyorsunuz. Bu, buraya e, Cemdeniz yazıyorsunuz küçük harflerle ve iki yüz elli coin veriyor size. Bunları katlıyorsunuz. E, bir de burada ek e, şeyler var. E, skinup nokta g g koyunca adımıza e, size otuz coin veriyor günlük galiba. E, Steam grubuna katılınca katılalım buradan. Gruba katıl dedik. Katıldık. Coin'imizi aldık. Gördüğünüz gibi. E, Twitter hesabına girdik. Evet ve iki yüz coin aldık. E, buradan da arkadaşlarınızı davet ederek de alabilirsiniz. E, sonra ne oluyor? Ne oluyor? Bu kadar. Sonra giriyorsunuz işte. Buradan Crash oynuyorsunuz. Roulette oynuyorsunuz. Hatta bakalım store'a. Store'a da bakalım. Evet, en ucuz e, beş yüz otuz sekiz e, coin. Bayağı geniş bir store var bence. E, geniş bir store yani orta bir store, ortalama bir store. E, hemen diğer sitemize geçelim arkadaşlar. C S G O nerf nokta com e, siteye giriyoruz arkadaşlar. Bu sitenin mantığı tamamen farklı. E, sitede arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ederek e, item alıyorsunuz. Şimdi e, ben burada hiç arkadaş davet etmedim. Evet, yüz point bir dolara eşitmiş, burada gösteriyor. Ay. E, Sonra işte buradan kat-, e, katılacaksınız. No, en başta bir coin verecek. Coin verecek size. Benim on coin'im var. Ee, buraya buranın envanteri çok e, düşük. Gördüğünüz gibi yani dünyanın en en az envanteri bile olabilir. Çünkü bir tane var. Gerçi yenileniyor bu. İlk defa bir tane olduğunu görüyorum. Ee, sitenin mantığı da böyle. Çekilişleri falan varmış galiba. Evet, A K kırk yedi Elit bu çekilişi yapıyorlar. Bravo. Ha, günlük giveaway yapıyorum. İyiymiş. Neyse arkadaşlar, bu bölüme kadar beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Ee, abone ol, e, unut, abone olmayı unutmayın. Betinizi yapın. Adam gibi kasın. Bay bay.